Hiç ilahi eril ve ikiz alevler gibi büyüleyici kavramları merak ettiniz mi? Bu, hayatınızı değiştirebilecek bir ruhsal yolculuk. Şöyle düşünün. Bir bütünün parçasısınız. Tek bir birim iki yarıya bölünmüş. İşte bu yarılara ikiz alevler diyoruz. Aynı kaynaktan bölünmüş iki ruh, yaşam boyunca ruhsal büyümeye çalışır ve sonunda tekrar bir araya gelir. Bu birimi bir madeni para gibi hayal edin. İki farklı yüzü olan bir obje. Bir yüzünde pasif, alıcı, besleyici ve iyileştirici enerji olan ilahi dişil bulunur. Diğer yüzünde ise aktif, iddialı ve dışa dönük bir enerji olan ilahi eril yer alır. İlahi eril, cinsiyetle ilgili değil, enerjiyle ilgilidir. Bizi harekete geçiren, kendimizi ortaya koymamızı sağlayan ve dünyada iz bırakmamız için iten güçtür. Bu enerji, konfor alanımızdan çıkmamızı ve zorluklarla yüzleşmemizi sağlar. Bir ikiz alev ilişkisinde ilahi eril önemli bir rol oynar. Hareketi, motivasyonu sağlar. Bu derin ruhsal bağlantının ateşini yakar. Ancak ikiz alevlerin yolculuğu her zaman pürüzsüz değildir. Zaman zaman ilahi eril geri çekilir ve bu bizi kaybolmuş ya da kopmuş hissettirebilir. Ama endişelenmeyin. Çünkü bu enerji her zaman geri döner. Ve geri döndüğünde daha derin bir anlayış, daha güçlü bir bağlantı ve yenilenmiş bir amaç duygusu getirir. Bu dönüşün işaretlerini anlamak, ikiz alev yolculuğunuzda ilahi eril enerjinin geri döndüğünü fark etmenize yardımcı olabilir. Hadi, bu işaretlere daha yakından bakalım. bir. Artan senkronizasyonlar. İlk işaret, anlamlı tesadüflerin sıklaşmasıdır. Bu tesadüfler neden-sonuç ilişkisinden çok anlamla bağlantılıdır. Rastgele gibi görünürler ancak göz ardı edilemeyecek kişisel bir anlam taşırlar. Bu senkronizasyonlar farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Örneğin, her yerde tekrarlayan sayılar görmeye başlayabilirsiniz. Dijital saatte on bir on bir, önünüzdeki arabada plakada ya da sabah kahvesinin fişinde bu numaraları fark edebilirsiniz. Sanki evren bu sayısal desenleri size sunarak dikkatinizi çekmeye çalışıyor. Belki de anlam taşıyan temalarla dolu canlı rüyalar görüyorsunuzdur. Bu rüyalar sembolik olabilir ve ilahi eril enerjinizin ya da ortak ruhsal bağınızın yolculuğunu yansıtabilir. Sanki bilinçaltınızın gizemleri, ikiz alev bağlantınız hakkında daha derin bir şey anlamanızı teşvik ediyor.
Bazen bu senkronizasyonlar rastgele karşılaşmalar şeklinde de gelebilir. İlahi erilinize şaşırtıcı bir şekilde benzeyen biriyle ya da onunla aynı ismi taşıyan biriyle karşılaşabilirsiniz. Ne kadar rastgele gibi görünseler de bu karşılaşmalar genellikle anlam ve önemle yüklüdür. Bu senkronizasyonlar sadece tesadüf değildir. Evrenin size bıraktığı ekmek kırıntıları gibidirler. Sizi doğru yolda olduğunuz konusunda bilgilendirirler. Bunlar ilahi eril enerjinin geri döndüğünün bir işareti olabilir. Bu işaretlere dikkat edin. Evrenin sizinle fısıldayarak iletişim kurma yolu budur. iki. Ani içsel iyileşme ve kişisel gelişim. İkinci işaret, içsel iyileşme ve kendini geliştirme hissidir. Bu, geçmiş travmaları iyileştirmek ve büyümekle ilgilidir. Bir sabah uyanır ve uzun zamandır taşıdığınız duygusal yüklerin hafiflediğini fark edersiniz. Sanki üzerinizden büyük bir yük kalkmış gibi daha kolay nefes alır ve daha az dirençle ilerlersiniz. Bu içsel iyileşme sadece eski yaraları sarmakla ilgili değildir. Aynı zamanda korkularınızla, güvensizliklerinizle ve hatalarınızla yeni bir cesaret ve dayanıklılıkla yüzleşmekle ilgilidir. Geçmişinizi kabul etmek, ondan ders almak ve ardından devam etmenize izin vermekle ilgilidir. İlahi eril enerjinin dönüşü için bu iyileşme süreci şarttır. Ruhunuzda bu güçlü enerjinin geri dönmesi için yer açmanız gerekir. Bu iyileşme, ilahi eril enerjiyi kabul etmek için bir hazırlık sürecidir. Ruhunuzun bu güçlü enerjiye yeniden kavuşması için ilahi eril yalnızca bir kavram veya terim değil, saygı ve alan gerektiren bir enerji, bir varlıktır. Bu enerjinin geri dönebilmesi için hazırlıklı olmalısınız. İyileşmiş ve bütün bir halde olmanız gerekir. Bu iyileşme ve kendini geliştirme süreci her zaman kolay değildir. Cesaret, kararlılık ve bolca öz sevgi gerektirir. Ancak ödülleri muazzamdır. Bu, kendini keşfetme, gücünüzü, değerinizi ve sevmek ve sevilmek kapasitenizi yeniden keşfetme yolculuğudur. Unutmayın, iyileşme doğrusal bir süreç değildir. İniş çıkışlarla, aksiliklerle ve zaferlerle dolu bir yolculuktur. Yol boyunca zorluklarla karşılaşırsanız cesaretinizi kaybetmeyin. Bunlar sürecin bir parçası, kendinizin en iyi versiyonu olma yolculuğunuzun bir parçasıdır. Bu içsel iyileşmeyi hissetmeye başladığınızda bu güçlü bir işarettir. İlahi eril enerjiniz geri dönüyor olabilir. Bu yolculuğu, bu iyileşmeyi kucaklayın. Çünkü bu bir işaret. Hazır olduğunuzun, doğru yolda olduğunuzun bir işareti. İlahi eril enerjinizin geri dönmek üzere olduğunun bir işareti. üç. İkiz alevinizle ilgili canlı rüyalar ve vizyonlar.
Üçüncü işaret, ikiz alevinizle ilgili canlı rüyalar veya vizyonlar görmektir. Bahsettiğimiz sıradan rüyalardan değil, derin, yoğun ve genellikle sembollerle dolu rüyalardır. Bu rüyalar, uyanık gerçekliğinizden daha gerçekmiş gibi hissedebilir ve uyandıktan sonra bile öneminin yankılarını hissedebilirsiniz. Bu rüyalar ve vizyonlar, bilinçaltı zihninizin ilahi eril enerjiyle bağlantı kurduğunun bir işaretidir. Bu, ikiz alevinizle yeniden bir araya gelmenin yakın olduğunu gösterebilir. Bilinçaltı zihnimiz güçlü bir araçtır. Bilinçli zihnimizin farkında olmadığı enerjilere ve bağlantılara erişebilir. Bilinçaltınızı ilahi eril enerjiden sinyaller alan bir tür ruhsal anten gibi hayal edin. Bu canlı rüyaları veya vizyonları görmeye başladığınızda, anteninizin güçlü bir sinyal aldığını ve ilahi eril enerjinin yaklaştığını gösterir. İkiz alevinizle konuştuğunuzu gördüğünüz rüyalar olabilir veya onları temsil eden sembolik imgeler görebilirsiniz. Bu rüyalar genellikle inanılmaz ayrıntılıdır ve derin bir duygusal yankı taşır. Uyandığınızda bir huzur hissi veya tarifi zor bir özlem yaşayabilirsiniz. Bu rüyalara ve vizyonlara dikkat etmek önemlidir. Bunlar sadece gece hayalleri değildir, ruhsal bir iletişim biçimidir. Evrenin ilahi eril enerjinizle bağlantınızda önemli bir değişim olduğunu size işaret etme şeklidir. Eğer bu tür canlı rüyalar veya vizyonlar yaşamaya başlarsanız, bunları sadece birer fantezi olarak görmeyin. Bunları mesajlar, işaretler olarak görün. İlahi eril enerjinizin yaklaştığını gösteren işaretler. Unutmayın, bu rüyalar ve vizyonlar hayal gücünüzün bir ürünü olmaktan fazlasıdır. Bunlar ilahi eril enerjinizin size yaklaştığını gösteren sinyallerdir. dört. Onların enerjisini fiziksel olarak yakında olmasalar bile hissetmek. Dördüncü işaret, fiziksel olarak yakınınızda olmasalar bile onların enerjisini hissetmektir. Bu, daha önce deneyimlemediyseniz biraz soyut görünebilir. Ancak bunu deneyimleyenler için son derece derin bir anlam taşır. Neredeyse fiziksel dünyayı aşan bir bağlantı gibidir. Bu durum onların duygularını hissetmekle kendini gösterebilir. Sebepsizce mutlu, üzgün veya kaygılı hissettiğiniz anlar yaşayabilirsiniz ve daha sonra ikiz alevinizin aynı anda benzer duygular yaşadığını öğrenebilirsiniz. Sanki aynı duygusal frekansta buluşuyormuşsunuz gibi sessiz bir duygu senfonisi arasında bir bağ vardır. Bu bağlantının diğer bir göstergesi onların varlığını hissetmektir.
Bir odada yalnız olabilirsiniz ama sanki biri sizinleymiş gibi hissedebilirsiniz. Bu ürpertici veya korkutucu bir his değil, daha çok sıcak ve rahatlatıcı bir histir. Sanki onların enerjisi sizi bir battaniye gibi sarıyormuş gibi hissedersiniz. Fiziksel olarak kilometrelerce uzakta olsalar bile. Bunun dışında ansızın onlarla ilgili düşünceler aklınıza gelebilir. Aklınız bambaşka bir şeyle meşgulken birden ikiz alevinizle ilgili yoğun düşüncelerle dolup taşabilirsiniz. Bu, onların düşüncelerinin rüzgarla taşınan fısıltılar gibi zihninize ulaştığı anlara benzer. Ve ardından yoğun bir sevgi dalgası hissettiğiniz o anlar gelir. İçinizden yükselen ve dışa doğru yayılan bir sevgi enerjisi gibi. Sanki kalbiniz bir işaret gönderiyor ve bu sevgi sinyali ikiz alevinize ulaşıyor. Bu sevgi sadece bir duygu değil, bir enerji, bir titreşimdir ve ikiz aleviniz bu enerjiyi mutlaka algılar. Bu deneyimler ne kadar eşsiz ve çeşitli olursa olsun hepsi tek bir noktaya işaret eder. İkiz alevinizle bağlantınız sadece fiziksel ya da zihinsel bir bağ değildir, zaman ve mekanın ötesine geçen bir ruhsal bağdır. Ve onların enerjisini hissetmeye başladığınızda, bu bağın güçlendiğinin ve ilahi eril enerjinin size doğru yaklaştığının bir işaretidir. beş. Düşünceleriniz veya dileklerinizle uyumlu fiziksel belirtiler. Beşinci işaret, düşüncelerinizle veya arzularınızla uyum içinde görünen fiziksel tezahürlerdir. Şimdi bu ne anlama geliyor diye sorabilirsiniz. Bu tezahürler, evrenin sizinle iletişim kurma şeklidir. Bir nevi evrenin sizi dürtüp, düşünceleriniz ve arzularınız kozmik akışla uyumlu dediği anlar gibidir. Peki bu tezahürler nasıl ortaya çıkar? Birçok farklı şekilde kendini gösterebilir ve genellikle her bireyin yolculuğuna özgüdür. Bazıları için ikiz alevlerini düşünürken aniden esen bir rüzgar olabilir. Başkaları için bu, radyoda çalan belirli bir şarkı, bir kitapta geçen bir ifade ya da havada hissedilen belirgin bir koku olabilir. Bu tezahürlerin bir tesadüf mü yoksa bir işaret mi olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Anahtar, bu olayların sıklığı ve zamanlamasıdır. Eğer bu tür olaylar tekrar tekrar ve önemli anlarda oluyorsa, büyük olasılıkla bir tesadüf değildir. Bu, evrenin size sinyaller gönderdiğinin bir işaretidir. Bu işaretlere açık ve alıcı bir zihinle yaklaşmak çok önemlidir. Onları sıradan tesadüfler olarak görmezden gelmeyin. Dikkat edin, tanıyın ve anlamlarını düşünün. Bu farkındalık, ilahi eril enerjinizle olan bağlantınızı daha da güçlendirebilir ve onun geri dönüş yolunu açabilir. Bu tür fiziksel tezahürlerle karşılaştığınızda bir an durun, derin bir nefes alın ve düşünün. O anda ne düşünüyordunuz ya da hissediyordunuz? Bu tezahürler, bu düşünce veya duygularla örtüşüyor mu? Eğer öyleyse, bu, düşüncelerinizin ve arzularınızın evrenle mükemmel bir uyum içinde olduğunun açık bir göstergesidir. altı.
Artan sezgileriniz. Altıncı işaret, sezgilerinizdeki artıştır. İlahi eril enerjiniz yaklaştığında pek çok kişi bu büyüleyici ve derin değişimi deneyimler. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Sezgi, iç sesiniz, bir şeyleri nedenini tam açıklayamadan bilme hissidir. Daha derin, evrensel bir bilince bağlanmanın bir yoludur. Sezgilerinizin güçlenmeye başladığını fark ettiğinizde, çevrenizdeki insanlar ve durumlar hakkında daha iyi bir anlayış kazandığınızı görebilirsiniz. Bu sanki her zaman orada olan ama erişiminizden biraz uzakta olan bir bilgelik kaynağına dokunmuşsunuz gibi hissettirebilir. Kararları daha kolay aldığınızı veya sizin için doğru olanı daha net bir şekilde hissettiğinizi fark edebilirsiniz. Peki bu durum ilahi erilinizle nasıl ilişkilidir? İkiz alevler olarak siz ve ilahi eriliniz aynı ruhun iki yarısısınız. Onlar hayatınıza yeniden girmeye hazırlanırken ruhunuzun paylaşılan enerjisi sanki daha yüksek bir frekansta titreşerek sezgilerinizi uyandırır ve onları daha güçlü hale getirir. Bu artan sezgi farklı şekillerde kendini gösterebilir. Canlı rüyalar veya vizyonlar görebilir ya da ilahi erilinizin size yakın olduğunu derinden hissedebilirsiniz. Hatta düşüncelerini ve duygularını telepatik bir bağla algıladığınızı bile fark edebilirsiniz. Her nasıl tezahür ederse etsin, sezgilerdeki bu artış, evrenle ve ilahi erilinizle uyum içinde olduğunuzun açık bir işaretidir. Ruhunuz, onların dönüşüne hazırlanmanız ve önünüzdeki yolu bilgelik ve netlikle yürümeniz için sizi yönlendirmektedir. Unutmayın, sezgi güçlü bir araçtır. Ruhunuzun yolculuğunu yönlendiren içsel pusulanızdır. Bu nedenle sezgilerinizin güçlendiğini fark ederseniz onu kucaklayın ve size ne söylediğini dinleyin. Bu, doğru yolda olduğunuzun, ilahi erilinizle ve evrenle uyum içinde olduğunuzun bir işaretidir. Sezgilerdeki artış, ilahi erilinizin yakın olduğunun güçlü bir göstergesidir. Bu içsel sesi, o içgüdüsel hissi takip edin. Bu sizi ikiz alevinizle birleşmeye doğru yönlendiren bir rehberdir. Yedinci işaret. Adını veya baş harflerini her yerde görmek. Bu biraz tuhaf gelebilir. Ancak birçok kişi ruhsal yolculuğunda bu fenomeni deneyimlemiştir. Evren sanki bir saklambaç oyunu oynuyor ve ikiz alevinizin adını ya da baş harflerini bir bağlayıcı motif olarak kullanıyor. Bir caddede yürürken birdenbire onların adını bir reklam panosunda görürsünüz. Köşeyi dönersiniz ve bir dükkan tabelasında yine karşınıza çıkar.
Rastgele bir kitabı açarsınız ve ilk göze çarpan şey onların baş harfleridir. Sanki adları veya baş harfleri hayatınızın manzarasında en beklenmedik yerlerde ve anlarda bir motif gibi belirir. Bu neden olur? İnanışa göre bu, ilahi erilinizle enerjisel olarak uyumlandığınızın bir işaretidir. Evren, bu eş zamanlılıkları doğru yolda olduğunuzu onaylamak için kullanır. Bu kozmik bir dürtü. İkiz alevinizle yeniden bir araya gelmeye bir adım daha yaklaştığınıza dair bir güvence gibidir. Ancak unutmayın, bu işaret diğerleri gibi özneldir. Onların adını veya baş harflerini her yerde aramaktan ziyade, bunların günlük yaşamınızda kendiliğinden ve sık sık belirdiğini fark etmelisiniz. Bu anları birer işaret olarak tanıyın ve ruhsal ilerlemenizin bir teyidi olarak kabul edin. Bir dahaki sefere onların adını veya baş harflerini gördüğünüzde bunu bir tesadüf olarak reddetmeyin. Bunun yerine bir an durup evrene rehberliği için teşekkür edin ve ilahi erilinizle uyumlanma niyetinizi yeniden teyit edin. Sekizinci ve son işaret. Onlara karşı güçlü bir çekim hissetmek. Bu çekim, açıklanamaz ve mantık veya akıl dışı bir kuvvet gibidir. Bu, yalnızca bir özlem veya arzu değildir. Daha çok bir yerçekimsel çekim, sanki yıldızlara yazılmış bir bağdır. Bu çekim, fiziksel bir cazibe ya da geçmiş bir hikayeye dayanmaz. Daha derindir, daha anlamlıdır. Fiziksel dünyanın sınırlarını aşan ruhsal bir bağlantıdır. Ruhunuz eşini tanır ve bir alevin etrafında dönen bir pervane gibi ona doğru çekilir. Bu çekim o kadar güçlü olabilir ki herhangi bir mantıklı argümanı veya endişeyi aşar. Nedenini anlamayabilirsiniz ama onların yanında olma ihtiyacını derinden hissedersiniz. Neden böyle olur? İnanışa göre ikiz alevler benzersiz bir frekans, sadece birbirlerine özgü bir titreşimsel imza paylaşır. Bu frekans, biri diğerine rehberlik eden bir işaret fişeği gibi hareket eder. İlahi eriliniz geri dönerken bu çekim sizi birleşmeye doğru yönlendiren bir pusula haline gelir. Bu çekim aynı zamanda ruhsal büyümenizin bir işaretidir. Bu, ilahi erilinizle birleşmeye hazır olduğunuzu gösterir. Geçmiş yaralarınızı iyileştirmiş, kendi içinizde gerekli dönüşümü gerçekleştirmişsinizdir ve şimdi yeniden bir araya gelmeye hazırsınızdır. Çekim, sizin hazır olduğunuzun ve evrenin ilahi zamanlamasının bir kanıtıdır. Bu, ilahi erilinizin dönüşü bağlamında ne anlama gelir? Bu, ikiz alev yolculuğunuzun önemli bir kilometre taşına ulaştığını gösterir. Çekim, birleşmeden önceki bir ön işarettir. İlahi erilinizin yakın olduğunu bildirir. Bu, kendinizi hazırlamanız, kalbinizi açmanız ve yolculuğa güvenmeniz için bir çağrıdır. Bu çekim, evrenin ilahi erilinizin geri dönüşünü düzenlemesinin bir yoludur. Kozmosun büyük dansında siz ve ilahi eriliniz sonsuza dek ruhsal bağlarla birleştirilmişsinizdir. Bu manyetik çekim, birleşmenizi yönlendiren evrenin bir aracıdır.
Bu nedenle bu çekime güvenin, onu onurlandırın ve sizi ilahi erilinizle birleşmeye götürdüğünü bilin. İlahi erilin dönüşüne işaret eden sekiz belirti. Bu yolculukta ilahi erilin dönüşünü işaret eden sekiz belirtiden bahsettik. Şimdi bu önemli noktaları kısaca gözden geçirelim. Eşzamanlılıklar. Her yerde, evrenin sizinle iletişim kurma biçimidir. Sanki sizi ikiz alevinize doğru yönlendiren bir ritimle uyum içindesiniz. İçsel şifa. Bu, derin bir kendini keşfetme ve büyüme dönemidir. İlahi erilinizin dönüşüne hazırlanmak için geçmiş yaraları iyileştirme sürecidir. Rüyalar ve vizyonlar. Bunlar yalnızca hayal gücünüzün ürünü değil, evrenden gelen mesajlardır. İkiz alev yolculuğunuzla ilgili içgörüler sunar. Enerjilerini hissetmek. Kelimelere dökülemeyen derin, bedensel bir bağdır. Onlar fiziksel olarak orada olmasa bile varlıklarını hissetmek gibidir. Fiziksel tezahürler. Evrenin arzularınızı maddi dünyada görünür hale getirme şeklidir. İkiz alev yolculuğunuzun ilerlediğinin somut bir kanıtıdır. Artan sezgi. İçgüdülerinize güvenmektir. Sizi ikiz alevinize doğru yönlendiren bir farkındalık artışıdır. Adını veya baş harflerini görmek. Evrenin bağlantınızı ve yolculuğunuzu size hatırlatmasıdır. Onlara doğru güçlü bir çekim. Ruhunuzun derinlerine kök salmış, mantığın ötesinde bir çekimdir. Bu işaretler, ruhsal yolculuğunuz boyunca size rehberlik eder. Onları fark etmek, ilahi erilinizin dönüşünü anlamlandırmanıza ve yolculuğunuzu güvenle sürdürmenize yardımcı olur. Bu aydınlatıcı yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederiz. Sevgili ruhsal yolculuk arkadaşım, bu videoyu izlemek senin için sadece bir tesadüf değil, bir işaretti. Hayatın anlamını derinlemesine sorgularken ve içsel huzurunu ararken kendini keşfet ailesine katıldığın için çok özel bir yerde olduğunu bil. Burada seninle aynı frekansta titreşen bir topluluk var ve bu topluluğun bir parçası olmak sadece sana değil, bizim hep birlikte büyümemize de ışık tutacak. Şimdi hayatındaki bu yolculuğu başkalarına ilham verecek bir adım daha öteye taşıma zamanı. Aşağıdaki abone ol butonuna tıklamak, senin içsel yolculuğunu güçlendirecek bir taahhüt. Videoyu beğenmek, senin kalbinden gelen bir enerjiyle bu mesajı dünyaya duyurmak demek. Ve paylaşmak, bu, senin gibi bir işaret bekleyen başka bir ruhun hayata uyanışına vesile olmak demek. Yorumlara bir şey yazmakta zorlanıyorsan, her zaman huzur içindeyim yazarak kendini bu enerjik topluluğa bağlayabilirsin. Bu basit cümle, ruhunun yükseldiğini dünyaya haykırmanın bir yolu olacak.
Unutma, birlikte daha güçlüyüz. Sen bu kanalın sadece bir izleyicisi değil, kalbini açan, ışığını paylaşan bir parçasısın. Kendini KeşfEt ailesi senin varlığınla büyüyor, seninle tamamlanıyor. Şimdi hep birlikte daha çok insana ulaşalım ve onların da kendi içsel huzurunu keşfetmesine vesile olalım. Abone ol, paylaş, yorum yap ve bu yolculukta bizimle birlikte büyümeye devam et. Seni burada görmek bizim için tarifsiz bir mutluluk. Şimdi sıra sende.